Arkadaşlar böyle alışveriş merkezinde geziyorum. Size böyle alışveriş merkezi değil de böyle şeyler var. Elbise falan var. Burada da kafe. Kadını çekmeyeyim de. <laughs> Burada kafe house var Avusturya'nın. Burada kahve falan içiyorlar. Birini çekmem için çek. Burada kazaklar var. Böyle güzel yerler ha. Burada da böyle treplerle yukarı çıkıyorsun arkadaşlarım. Burada da otel var. Avusturya güzel yer ya. Orada da şey var. Canım arkadaşlarım. Cansınız. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Vallahi bir çekimi çekmeyeyim. Kararsız kaldım. Bir de hiç böyle hasta gibiyim, bilmiyorum. Bak burada da böyle elbiseler var. Değişik bir video olsun dedim canım arkadaşlarım. Bakın. %70 aksiyonda diyorlar bak. Böyle Avusturya'nın kültüründe giyen elbiseler de benim.
Grüß Gott.
Grüß Gott.
Kann ich was helfen?
Na, darf ich nur ein bisschen Video machen, geht das?
Kommt drauf an, Sie was das brauchen.
Nur meine Familie schicken.
Aha, okay.
<laughs> Nur meine Familie wohnt in Türkei, darf ich ein bisschen Video machen. Bakın arkadaşlarım, kadın yardım edeyim mi diyor da yardım etmenize gerek yok dedim. Ah, burası da böyle. Avusturya'yı tanıtayım size. Bakalım burada ne? Böyle Geschäft var. Burada da ayakkabılar var canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız. Sizi çok seviyorum. Aha, burada da arkadaşlarım bir ceket gördüm. O kadar bir pahalı ceket olur mu canım arkadaşlarım? Millet kafa yemiş. Bak size de göstereyim. Ben 80 euroya alıyorum. Ben geçen sene 130 euro verdim. Bakın. Yuh yani. Buna kim para verir bilmiyorum canım arkadaşlarım. Millet kafayı yemiş. Heh, burada da vitrinler. Böyle ayakkabı, çanta falan. Herbst diyorlar. Sonbahar demek geliyor arkadaşlar. Almancası Herbst diyorlar. Burada da böyle ayakkabı var. Bayan, erkek karışık. Böyle kışlık çamaşırlar canım arkadaşlarım. Başka ne çekeyim size? Bunu çektim mi bilmiyorum. Böyle bir şey var arkadaşlarım. Işıklı ışıklı. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Ben de acıktım, biraz gidip bir şeyler alayım. Yemek falan yiyeyim canım arkadaşlarım. Size böyle çekeyim. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Cansınız. Ciao Bella.